Göl kıyısındaki patikada kendi infazıma gidermiş gibi yürüdüm. Üşüyordum. Serin bir haziran akşamıydı. Yağmur çiseliyordu. Islak kayaların üzerine oturduk. Beni kendine doğru çekti. İçimdeki parçalanmanın tek belirtisi yaralı ceylan bakışlarımdı. Yoksa yüzü her zamankinden de soğuk, katı ve ifadesizdi. Uzun bir yolculuğa çıkacağını söylemişti az önce. Tırnakların ne kadar uzamış. Kendine hiç bakmıyorsun. Yanıtı vermiyorum. İlgisini sahte buluyorum. Cebinden bir İsviçre çakısı çıkarıp tırnaklarımı kesip kesemeyeceğini soruyor. Kesinlikle olmaz diyorum. Neden karşı çıkıyorsun ki? Yoksa bunu da mı özel hayatına bir tecavüz olarak yorumluyorsun? Peki sen neden yetişkin, eli ayağı tutan bir kadının tırnaklarını kesmek istiyorsun ki? Herhalde tiksinti verici olduğumu ama buna rağmen benden tiksinmediğini ima etmek istiyorsundur. Sesim bıçak gibi keskin, soğuk, acımasız. Kendi sesimi duyunca daha da üşüyorum. İçimde bir şeyler ölüp durmakta. Bu bir yakınlık belirtisi, başka bir şey değil. Tiksinmiyor musun? Hayır, hoşuma gidiyor. Uysal uysal elimi uzatıyor, tırnaklarımı kesmesine izin veriyorum. Bunu annem dışında hiç kimse yapmamıştı. Sonra beni kucağına alıyor, bacaklarımı iki yana açıp beline doluyorum. Genellikle böyle otururduk zaten. Cinsel organlarımız birbirine yapışık dururdu. İçimizdeki buzullara rağmen ikimiz de uyarılıyoruz. Son bir defa. Kuru, bir türlü ısınamayan öpücükler. Her ayrılıkta ölüm tadı buluyorum demek istiyorum ama diyemiyorum. Aslında ona henüz söyleme olanağı bulamadığım binlerce, on binlerce söz söylemek istiyorum. Ama hep susuyorum. Son yarım saat boyunca susuyorum. Döndüğümde görüşürüz. Elbette, ben buradayım. Karşılıklı nezaket yalanları başladı işte. Kadınlık gururum olanca gücüyle gözyaşlarını durdurmaya çalışıyor. O son dakikalarda ağlamaktansa ölebilirdim. Çok güzeldi diyor. Seninle beraber olmak olağanüstüydü. Ağlamamak için içimden 10'a kadar sayıyorum. Başarıyorum. Benim için de gerçekten güzeldi. 1, 2, 3, 4, 10. Sakın, sakın ağlama. Haydi kızım, topla gücünü. Çirkin ördekler arasındaki kuğuyu anımsa. Kaba ve kırıcı ol. Maçı kaybettin, bari son yumruğu at. İyi sevişiyoruz doğrusu, deyiveriyorum. Öylesine saldırganlaştım ki bir anda kendimi tanıyamıyorum. Sergio bocalıyor.
Evet sanırım. Ama aramızdaki ilişkiyi cinsellikle sınırlandırmadım ben hiç. Tabii tabii diyorum hızlı hızlı. Yalan söylediğime onu iyice inandırmaya çalışarak. Anlamlı anlamlı gülümsüyorum. Ama cinsellik bence hayatın en temel konusu. Öyle değil mi yoksa? Suskunlaşıyor. Gözle görülür biçimde acı çekiyor. Sadece birkaç dakikalığına da olsa acı çekiyor. En azından bir zamanlar beni sevmiş. Bu kesin. Kazanmaya bir başladım mı iyice insafsız kesilirim. Rolüme kendimi kaptırıyorum. Müthiş bir cinsellik yaşadığımız. Böylesiyle daha önce hiç karşılaşmamıştım. Gene sırıtıyorum. Sergio'nun dili tutulmuş durumda. Bir an önce kaçıp gitmek istiyor. Ne kadar aptal bir adammış bu. Kucağındaki sıska, sinirli, gri gözlü kadının acımasız bir zevk avcısı olduğuna, erkekleri yatağına alıp sularını sıktıktan sonra da bir köşeye fırlattığına gerçekten inanıyor. Onca acının içinde bile kahkahalar atmak istiyorum. Hem gülmek hem ağlamak. 1, 2, 3, 10. Gülümsüyorum. Gidiyor. Sergio'nun gidişinden 10 gün sonra başka bir eve taşındım. Beklemenin belirsizliğine dayanamadığım için yeni adresimi ve telefon numaramı kimseye vermedim. 2 hafta arayla önce Sergio, sonra da beni hiç bırakmayacağını sandığım sol gözüm yok oluveriyor. Cenevre ölüp gidiyor böylelikle. Bir tiyatro dekoruna dönüşüyor. Dallar kuruyor, ilk yaz çiçeklerinin üzerine kar yağıyor, ormanlar çölleşiyor. Anıların, sözcüklerin, sokakların içi boşalıyor, büzüşüyor, soluyor, iskeletlere dönüşüyorlar. Yaşamın renkleri de, çizgileri de siliniyor. Elimde kalanlarsa sadece öyküler ve Michel. Bir de kolonya şişesinin üzerindeki İstanbul resmi elbet. Sergio gitti ve içimdeki tutkuyu öldürmek, bir kuşu öldürmek kadar kolay ve olanaksız oldu.